2026 Toyota FJ40 hakkında konuşurken otomobil tarihine damga vurmuş bir efsanenin modern yorumuyla karşı karşıya olduğumuzu söylemek yanlış olmaz. Bu model, klasik FJ40 ruhunu korurken günümüz sürücülerinin beklentilerine cevap veren teknoloji ve konfor detaylarıyla dikkat çekiyor. Tasarım tarafında köşeli hatlar, yuvarlak farlar ve güçlü duruş hemen fark ediliyor. Gövde yapısı hem şehir içinde farklı görünmek isteyenlere hem de zorlu arazi koşullarında güven arayanlara hitap ediyor. Toyota bu modelde nostaljiyle modernliği başarılı şekilde bir araya getirmiş. Kaputun altında sunulan motor seçenekleri performans ve dayanıklılık odaklı. Güçlü tork değerleri sayesinde dik yokuşlar, çamur ve taşlı zeminler sorun olmaktan çıkıyor. Aynı zamanda yakıt verimliliği konusunda da önceki nesillere göre önemli iyileştirmeler var. 4 çeker sistemi akıllı çekiş kontrolüyle destekleniyor ve sürücü farklı zemin modları arasında kolayca geçiş yapabiliyor. Süspansiyon sistemi uzun yol konforunu artırırken arazi sürüşlerinde de sağlamlığını hissettiriyor. İç mekana geçtiğimizde sade ama fonksiyonel bir tasarım bizi karşılıyor. Dayanıklı malzemeler tercih edilmiş ve her detay uzun ömürlü kullanım düşünülerek hazırlanmış. Dijital gösterge ekranı sürücüye tüm önemli bilgileri net şekilde sunuyor. Multimedya sistemi güncel bağlantı seçenekleriyle donatılmış ve akıllı telefon entegrasyonu sorunsuz çalışıyor. Ses sistemi açık havada yapılan yolculuklarda bile tatmin edici bir deneyim sağlıyor. Koltuklar uzun sürüşlerde rahatlık sunarken arazi şartlarında vücudu iyi şekilde destekliyor. Güvenlik tarafında Toyota 2026 FJ40 modelinde modern standartları ihmal etmemiş. Gelişmiş sürüş destek sistemleri, çarpışma önleme, şerit takip asistanı ve adaptif hız sabitleyici gibi özellikler sürüşü daha güvenli hale getiriyor. Sağlam şasi yapısı ve yüksek yerden yükseklik, zorlu koşullarda ekstra güven veriyor. Fren sistemi güçlü ve kontrollü bir duruş sağlarken iniş destek sistemi dik yamaçlarda sürücünün işini kolaylaştırıyor. Bu araç sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı sunuyor. Kamp, off-road ve macera tutkunları için ideal bir yol arkadaşı olarak öne çıkıyor. Geniş bagaj hacmi ekipman taşımayı kolaylaştırıyor ve arka koltuklar yatırıldığında oldukça kullanışlı bir alan ortaya çıkıyor. Dış aksesuar seçenekleriyle kişiselleştirme imkanı da sunuluyor. Tavan taşıyıcıları, ekstra aydınlatmalar ve koruma ekipmanlarıyla araç tamamen sürücünün ihtiyaçlarına göre şekillenebiliyor. Sürüş hissi açısından bakıldığında 2026 Toyota FJ40 kendine özgü bir karakter sunuyor.
Direksiyon tepkileri net ve kontrollü. Yüksek oturma pozisyonu yolu daha iyi görmeyi sağlıyor ve sürücüye güven veriyor. Şehir içinde boyutları hissedilse de kısa sürede alışılan bir kullanım sunuyor. Uzun yolda ise stabilitesi ve sessizliğiyle beklentilerin üzerine çıkıyor. Toyota bu modelle geçmişe saygı duruşunda bulunurken geleceğe de güçlü bir adım atmış oluyor. Dayanıklılığı, güvenilirliği ve marka mirasıyla FJ40 ismi yeniden hayat buluyor. Eğer farklı, güçlü ve karakter sahibi bir SUV arıyorsanız bu model kesinlikle dikkatinizi çekecek. Videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz detaylı otomobil incelemelerinin devamını görmek istiyorsanız Ahsans Garage kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda paylaşarak bu efsane model hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.